Başta maddeler halinde yazacağız arkadaşlar. Aklımızda kalsın. Nüfusun seyrek olduğu yerler diyoruz. Marmara'dan başlıyoruz. Bakın Türkiye'de nüfusun en yoğun olduğu yer de Marmara bölgesidir. Bölge olarak, bölüm olarak da Çatalca Kocaeli'dir. Ama Marmara'nın her yeri aynı şekilde yoğun nüfuslu değil. Marmara'da Yıldız Dağları bölümü. Biraz önce söylemiştik. Burası dağlık ve engebeli olduğu için ve ana ulaşım yollarına uzak olduğu için az nüfusludur. Marmara'da yine Çanakkale Biga Yarımadası az nüfusludur, engebeli arazi olduğu için. Daha sonra Ege'de Menteşe yöresi yani Muğla yöresi dağlık ve engebeli olduğu için yoğun nüfusludur. Akdeniz'de Teke ve Taşeli platoları hem yüksektirler hem de karstik araziden dolayı bu yerler az nüfusludur. İç bölgelerde Tuz Gölü çevresi az nüfusludur. Doğu Anadolu'nun büyük kısmı, Elazığ ve Malatya illerini dışarıda tutuyoruz. Doğu Anadolu'nun büyük kısmı seyrek nüfusludur. Hakkari bölümü seyrek nüfusludur. Karadeniz'de arkadaşlar, Karadeniz'de Artvin, Sinop, Gümüşhane, Kastamonu gibi iller seyrek nüfusludur ve çok fazla göç veren illerdir. Şimdi yoğun nüfuslarla seyrek nüfusları yazmış olduk. Bunları arkadaşlar harita üzerinden de bulabilmeniz lazım ve lütfen nedenleriyle beraber bileceğiz. Özellikle niye bunlar çok nüfuslu, niye bunlar az nüfuslu nedenlerini bilmemiz lazım. Yani bize Tuz Gölü çevresi verildiğinde oraya niye diyeceğiz? Sakın oraya dağlık demeyeceğiz. Tuz Gölü çevresi niyeydi? Kurak olduğu için, yağış az olduğu için. Doğu Anadolu'da Hakkari bölümü örneğin dağlık engebeli olduğu için. Artvin, Sinop, Gümüşhane, Kastamonu illeri yine engebeli arazidir. Teke ve Taşeli platoları hem engebelidir hem karstiktir. Çanakkale, Biga, Yıldız Dağları, Menteşe yöresi dağlıktır. Aynı zamanda Yıldız Dağları bölümü ana ulaşım yollarına da uzaktır.